Daha önceden salçalı kavuruyordum ben buna. Üstüne limon sıkıyorduk. O kadar hoşuma gitmiyordu, hiç yemiyordum. Ama geçen sene denedim buna.
Yumurtalıya.
Geçen kendin mi keşfettin bunu yumurtalı?
Geçen yıl evet. Yaprağını çok koymuyorum. Şey olmasın diye azıcık saplı saplı yapıyorum. İçini yumurta kırıyorum. Anam bir baktık aynı sarmaşla benzedi.
İşte o yüzden ben öyle sandım ya.
Peki Emine abla şu an yediğin ot ne?
İğnelik otu.
İğnelik otu.
İğnelik ömür gibi karışık.
Ebe gümeci.
Ömür gibi.
İğnelik yani ebe gümeci dediğimiz bir ot.
Evet.
Hayır hayır. İğnelik ayrı, ebe gümeci ayrı. İkisi de varmış.
İkisi, ikisinden de var karışık.
İğnelik esas şey doğramadık mı bunun içine?
Ne?
Ebe gümecinin yanındaki o bir de iğnelik otu mu dediğin şeyi?
Evet bir de inci inci vardı ya.
He, özellikle saplarını doğrattı.
Onlar da iğnelikti. Evet.
Normalde ama bunu salçalı falan kavuruyorsunuz. Limon sıkıp yiyorsunuz.
Evet.
Sen onu sevmediğin için bir ara rastgele keşfettin.
Evet. Çok yapmıyorduk. Evet. Rastgele bir sapından neden dedim. Bir yumurta kıralım dedim. Eşim zaten sarmaşlık çok sever. Anam bunu bir yedik aynı sarmaşlık gibi.
Ellerine sağlık. Güzel bir şey keşfetmiş oldun.
Ondan sonra evet.
Emine Hanım nasıl buldunuz ara sıcak tabağını, lezzetlerini?
Hepsini sevdim. Hepsini çok sevdim. Ee, şeyin üzerine biraz zeytinyağı olabilirdi.
Aa, onu, Allah.
Haydari'nin üzerine.
Bak onu koydum unuttum.
Benimkinde var ya. Benimkinde var ya.
Aa, beni seçtin mi?
Yok.
Yok bizim yok,
<laughs> Sadece onda var.
Hepsini unuttum.
Bir tanesinde var.
unuttu unuttu.
Bir bende var.
O.
Günay abla genel olarak bir unutmayla savaş halinde sürekli olarak.
Ay, çukurlarını açtım damdıracağım diye Allah'ım yarabbim hiç öyle olamam.
İğnelik otunda e, yumurta olmaz. Yumurta sadece sarmaşıkta olur bizim. O yüzden sarmaşık sandım. Saplarıyla doğradığı için sarmaşık gibi oldu.
Peki Günay abladan bugün korkuyor muydun bu unutma huyundan dolayı bir şeyleri unutur, yapamaz,
Ya.
Bil biliyordum zaten.
yetiştiremez diye düşünüyor muydun
Biliyordum.
Ama çok basit şey unuttum ya.
mesela?
Ya damdıracağım. Bir de göbeklerini şey yaptım.
Yetiştiremez diye değil de çok telaşlanır benim gibi düşünüyordum. Bilmiyorum ne yaptım, telaşlandım.
Bak yetiştiremeyeceğini düşünüyorlarmış aslında.
Telaşlandım telaşlandım. Bir de ya, ya çok anan yağ gezdireceğim.
Yok yetiştiremez diye düşünmedim.
Yerlerini hazırladım.
Telaşlanır diye düşündüm.
Olsun, kusur olmaz o kadar yazıyan olmaz.
Peki ellerinize sağlık, afiyet olsun.
Hep ben de unuttum. Nar pannedik, aldı nar salatanın için narı katmamışım.
Ben saltayı dünden koymadım.
Evet, unutuluyor.
Puf böreği yağ yut, yağ çekmemiş. <laughs> Biz yutmamış diyoruz, hep gülüyorlar bana.
Çekmemiş değil mi? Evet güzel olmuş değil mi biberi?
Emine Hanım ara sıcak tabağının hepsini beğendi.
Beğendim.
Evet Günay Hanım'ı unutuyor diyoruz ama Havva Hanım da dün salataları unuttu tabii.
Evet, salatalar unuttum.
Sen nasıl buldun?
İyi güzel. Sevdim. Açık da iğnelik bir şeymişmiş. Azıcık gırt gırt geldi bana. Olsun. Olabilir her şey.
Vallahi ben tattım şimdi hiç kırt gelmedi bana.
Benim ağzım geldi ya belki şey yarı, yarı gelmiştir ondan olabilir.
Dişler kesmiyor diyor olabilir mi acaba?
Evet, evet, evet diş takın alındı geçsin ece olmazsa.
Peki afiyet olsun.
Sağ ol.
Puf nasıl?
İyi idare eder o da güzel. Herkesin elinin işesi ayrı. Ben böyle etmiyordum. Benimki bütün edip ben kesip de yapıyorum. Bu böyle ufak ufak edip edip yapmış. Bu da güzel olmuş.
Öyle yapıyor ben öyle, öyle yapıyorum.
Sen bütün yufkayı yapıyor, açıyorsun.
Evet, evet.
Sen öyle yapmadın mı?
Sonra ikiye katlıyorsun.
Evet.
Tek tek mi yaptın?
Tek, yok yok.
Yani üç katlı yaptım, açtım buna. Evet, bunun dediği gibi küçük küçük yapıp da kestim.
Hayır, kapakla kesmedin mi? E, tamam öyle kesmiş o da.
Hı. İşte bu kapak etmiş şey şey.
Sen nasıl yapıyorsun onu anlamadım.
Ben bütün ediyorum. Bütün böyle kapa diyorum.
Hı.
He.
Keskin çanağım var benim.
Bıçaktan kesiveriyorum.
Ondan barba böyle kıyından kesiyorum.
Düz kesiyor.
Baklava biçim baklava biçimi.
He, kare yapıyor.
Öyle kızartıyorum.
Ha, üçgen üçgen kızartıyorsun.
Aslında böyle, oluşu böyle.
He.
Ben hiç böyle yapmadım.
Kapağı bana böyle bu şekilde kesildi.
Evet, evet.
Oluşu böyle değil aslında.
Neden?
Ben hiç böyle yapmadım.
Değil mi?
Bu gelmiş, gelmiş
Ablam nasıl ediyordu?
Anneannem de, anneannem değişik kesiyordu ya.
hamura.
Ya nasıl?
Gel.
Yo böyle.
Bu hepsi bu şekilde olmuyordu.
He.
Hayır hayır olmuyor.
Bu gelmiş hamuru edersin ya,
Köşeli, köşeli oluyordu.
Köşeli
Köşeli köşeli.
Bir oradan,
bu öyle olmuş.
olmasın da.
bir oradan, bir oradan kesiyordu. Ben biliyorum.
Köşeli olmaz ama var bunun ben ablankını yapan benim.
Ablam öyle oluyordu.
Nasıl ablanınkini yapan benim?
<laughs> Ben de öyle hatırladım şimdi.
Ablası kendi yapmıyor muydu?
Ete, ne?
Söyle söyle, anlamadım.
<laughs> Teyzem oluyor ya.
Tamam. Hamurunu sen kendi, o şekli sen mi veriyordun?
Evet açıp annem ben gidiyordum yardım yani böreğini yap veren bendim.
E o şekli veren sendin. E bugün niye böyle yaptın o zaman?
Evet bu şekilde. O, ya işte böyle yapıyordum annem kendi onu söylüyorum. Böyle yapıyordum diye.
Ama o farklı bir bak değildi diyor.
Ha, o kendi bir yaptı.
Havva abla sen de tam söyle o zaman. Onun şekli nasıldı?
Bu parça gibi, parça şeklinde olmuş bu. Ben bu böreğe hoşuma gitmedi. Biz öyle yapmayız. Puf puf oldu benim yaptığım.
Günay'ın yerinden bir daha yerim bu böreği, puf böreğini. Fakat biraz küçük olmuş. Ee, tabii o da tavası ona göre uygunmuştur. Yerim, güzel olmuş.
Ben yumurtalı iğnelik hiç sevmedim.
Al bakalım.
Ben limonlu, ekşili sevdiğim için böyle sıktım
Ben sevdim.
İşte.
mı? Yanını kuru biber kızartırım.
Öyle seviyorum, bu da güzel olmuş.
Acı biber, pul biber ekerim böyle limonlu. O sevdiğim için ben onu sevmedim. Böreğin de biraz içi tuzsuz olmuş yine. Yoğurdu sevdim.
Yoğurdu sevdim.
Evet.
Peki afiyet olsun. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Günay abla?
Valla tuzsuz değil geldi bana. Tuzu iyi geldi börek ama
Ben biraz tuzsuz bana.
Hamurun içi mi dışı mı?
Ben çok tuzlu yiyorum herhalde. Benim tansiyonum hep düşük ya.
ee, işte bilmiyorum.
Öyle de olabilir.
Ben de çok tuzlu yedim. Benim yemeklerim de tuzlu oluyor.
Ama ben ı-ı.
Evet, tuzlu yiyorsun.
Çok.
Aynur ablacığım sen nasıl buldun tabağını?
Güzeldi tabağı. Biz hiç yumurtalı iğnelik kavurmuyoruz. Ee, biraz küçük olmuş ama şimdi programı göre ayarlamıştır.
İşte ben dene...
Belki çabuk olsun diye.
Evet.
Yoğurtu da beğendim. Biz bu yapmıyoruz. Az daha da az bir mesafemiz olsa da iğnelikli yapmıyoruz. Acı biberli, pul biberli.
Senin küçük olmuş dediğin bu hamurlardan mı
İşte ben de
Evet.
bahsediyorsun?
yumurtalı denesinler bir nasıl olmuş baksınlar diye o yüzden.
Hı hı. Hı hı. Güzel olmuş. Eliniz sağlık. E, emek vermişsiniz.
Ben sevdim yumurtalı kısmını.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Peki bundan sonra ben de yumurtalı denerim diyen var mı aranızda, yoksa aman yedim bir daha yemem mi diyorsun?
Ben ben denerim.
Ama ben etmem öyle.
Biz yapmayız.
Ben yemem.
Ben denerim, ben
Ben etmem öyle.
Ben de yemem.
sarmaşık
Biz pul biberli
Herkes
gibi buldum.
limonlu yeriz.
devenin görüşü, herkesin kendi işisi
Ben de yemem.
Evet.
kendine. Ee, ev, şey, kabiliyet meselesi bu.
Güney Hanım bir tek ben sevdim yumurtalı iğneli.
Ha.
Yani Günay abla seni çağırsa Havva abla iğnelik yumurtalı kavurdum gel dese gelmez misin?
Çok
Gelmem, gelmem başka. Aa, Havva'nın dediği gibi üstüne pul biber kesin, yanın kuru biber kavurursun.
Evet.
Evet.
Ondan sonra Yiyesin.
Öyle olur.
Oh, afiyet olsun. Şimdi benim anlamadığım, bunu yine su falan susuz bir şekilde pişiriyorsunuz.
Eh.
Evet, kendi suyunu salar o bir dinlene.
Evet. Evet, kendi suyunu salıyor o. Onun suyun bir şeysi kadar.
Bir de bunlar biraz daha büyük kesilmesi lazım.
Kısık ateşte. Hasta.
Hani aynı şekli böyle oluyor.
Evet.
Kapağıyla böyle kesiyorsun.
Parça olmuş bu parça.
Poğaça tarzı olmuş. Biraz küçük olmuş.
Çayla yanını verecek parça olmuş bu.
Şimdi tabii o biraz da hani ekranda görsel olarak güzel dursun diye belki bu şekilde yapmış olabilir.
Evet, aha, tabii, tabii ki.
Evet, evet.
Ama kendisi normalde de bu şekilde yapıyormuş.
Olabilir. Herkesin kendine göre bir görüşü var. Ne yapalım çocuğum ya?
Evet, evet.
Soğan, ete de soğan, ota da soğan diye bir tabir vardır.
Evet.
Evet. Soğan biraz daha fazla olsaydı daha güzel olurdu. Ama ben sevdim.
Vallahi her, her birine birer baş soğan doğradın değil mi Günay abla?
Altından beraber alalım. He?
Her birine bir baş soğan girdi.
Bana bir tane kesmiyor, yetmiyor.
Ha, onu bilemem tabii.
Ben çok seviyorum.
Ot soğanı çok götürür. Et de getirir.
Ot da et de aynen.
Evet.
Mesela bu şeye, otu kavururken kaç tane soğan koyuyorsun?
Soğan, yemeklerin tadını getiren soğan.
O, o konuda hak veriyorum, evet.
Evet.
Normal bir tavaya, normal bir büyüklükteki bir tavaya ben en az iki tane soğan doğrarım.
Soğan.
En az iki soğan.
Hı hı.
O gün benim iki soğanlar vardı yani kullanmadığımız. Onları katsak benim etim biraz daha kokusunu alırdı o soğanlar. Küçük soğanlar. Yeterli gelmedi.
So, abinin adı neydi?
Hasan abin.
Hasan abi. Senin soğanı da Hasan abi dedi ya at diye.
Attım.
Hasan abi demeseydi sen yine soğan atacak mıydın peki o etin içine?
O hep attırı atmayacaktım bak. Şimdi o uyardı beni. <laughs> Çünkü o su buharla olurken o şey etmiş.
Hava alalım tabak.
Azıcık yemeklerden güzel anlar o.
Şimdi Havva abla diyecek ki hep bunların kocaları bak hep bir şeyler söylemişler.
Evet, koca kiralasam olacakmış.
Altından beraber alsana.
<laughs>
Alttaki.
Hava.
Aynur, gözün aç ka.
Aynı.
Enki tabağı ver diyorsun.
Tamam canım.
Sen ne vermiyorsun ona?
Duymadım. Duymadım, duymadım.
Sen kaderi bakıyorsun. Hiç görmedin mi? Bir haftadır içindesin ya.
Ay, sohbetine
Ya sen niye
Gözünü
bakıyorum.
direkt
kesmiyorsun ha. Bir beni bak ya. Bir beni bak.
E, baktım seni ben kızardın gar tamam baktım.
Kızardın mı kayınlam göğsün kızardıysam.
Göğsünü çağıralım kaynar.
Kayınlam ben pek sever.
O uyumuyorsun da işte bir, bir ara bir midem benim azıcık safra kesem taş varmış, onun ağrısı tuttu, onun farkını varmışsınızdır, modum düştü biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.